T B W A Group İstanbul ve Ipsos'un ortak çalışmasıyla belirlediği iki bin yirmi beş yılında ve aslında hani programımız yıllık olduğu için yıl bazında bunlara değiniyoruz ama bence yılın da ötesinde çok uzun süre mutlaka adından söz ettirecek akımların başında geliyor. Bütün bunlarla ilgili paylaşılan, bu sahnede paylaşılan verilerin Culture Next'in web sitesinde yer alacağını, bugünkü oturumlarımızın tamamının e, yine Culture Next'in YouTube kanalında yayınlanacağını, e, buradan elde edilecek bazı özetlerin muhtemelen onun e, şeyini, onayını, teyidini almadım e, ama İlke'den e, muhtemelen Oksijen T V'de de bugün kapsadığımız konuların özetlerine geleceğiz. Ama e, bu özetleri e, esasında bir günü toparlama adına değerlendirmek için burada e, son bir e, konuğumuzu e, tekrardan bir alıp bir onunla e, üstünden geçmek istiyorum. Neler konuşulduğunun önemli başlıklarıyla. E, T B W A Group İstanbul'un C E O'su Sayın Burcu Özdemir'i alkışlarınızla bir kere daha sahneye davet ediyorum. En dikkatini çeken, burada mutlaka değinmek istediğin ne oldu bugünün toplamında?
Ya tabii şimdi yapay yaratıcılık, Artificial Intelligence'la dünyanın nasıl değiştiği biraz hani konuşuldu. Stefan'ın notları bence bizim sektöre çok ilişkili olduğu için e, çok dikkatimi çekti. Onun da söylediği gibi normal prodüksiyonların bir anda çok hızlı etkileneceği gerçeği bence bizim sektörü çok kökten etkileyecek bir mevzu. Fakat sanatla birleştiği noktada aslında bunun ne kadar da zorlaşacağı e, da ortada. Onun için daha fikirli, daha özel projelerin dikkat çekeceği bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Ee, tabii bu sağlık azcılığı tarafında e, <laughs> Nurgül sağ olsun e, eğlenceli bir e, değer kattı sohbetimize. Orasının da her geçen gün, e, biraz önce içeride de konuşuyorduk, sohbet ediyorduk, daha da gündemimiz olacağını, ay o aletler, o cihazlar, o tedaviler, o vitaminler, e, gündemimizin aslında daha doğal yaşamaya, toprağa dönmeye, topraktan kendi besinimizi elde etmeye döneceğini görüyoruz. Ki ben de bunun için çaba harcıyorum. Yani yakında çiftçi burcu olarak da anılabilirim. Ee, o, o taraf benim çok dikkatimi çekti.
Bir önceki oturumumuzda geçen senede İlker Ayrık'ın çok enteresan öyküsünü burada dinlemiştik değil mi?
Ay evet, tabii, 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 tabii.
Benzer şekilde.
Aynen, İlker de o konuda gerçekten sanatçılıktan çiftçiliğe geçiş yaptı ve halen devam ediyor.
Evet. Ve e, bahsettiğim çoğu kimsenin hiç bilgisi yok. Yani kendisinin o anlamdaki çabalarıyla.
Tabii.
O da e, sanıyorum YouTube kanalımızda var değil mi onun kaydı da?
Var, var. O içeriğe de ulaşabilirler.
Burada e, izlememiş, bizlerle birlikte olamamışlar için geçen seneki İlker Ayrık'ın oturumunu bu başlık altında yine hatırlatmış olayım.
Evet. Aynen, güzel hatırlattın. Hatta biraz önce sen de değindin. Bütün bu değişim sürecinde eğitim sektörünün, eğitim alanının nasıl ayak uyduracağını da aslında çok merak ediyorum. Yani çünkü çocuklarımıza şu anda matematik, fen, tarih bilgileri tabii ki zaruri, temel ihtiyaçlar olabilir ama aslında çiftçilik, ekicilik, toplayıcılık, belki marangozluk, zanaat, bir takım işleri de gerçekten müfredatlarda öğretmemiz gelecek, gerekecek ki Nordik okullarında biliyorsun, Japonya'da keza böyle, müfredatta birçok e, zanaat, sanat, hatta işte mesleki eğitimler veriliyor. Onun için galiba Türkiye'nin de önümüzdeki dönem tüm dünyayla birlikte buna ayak uydurması gerekecek. Aslında bu konular en çok dikkatimi çeken şeyler oldu. Ee, iklim, yani iklim tabii ki neyle besleniyoruz, ne oluyor? Yeni bir pandemi kapıda mı? Acaba besinden mi gelecek, kıtlık mı olacak? Bu mevzular tabii çok önemli şeyler. Her geçen gün daha da çok konuşacağız. Geçen sene South by Southwest'e de katıldığımda iklim mevzunda şunu konuşmuştuk. Orada bir fütürist, yemek fütüristi bir hanımefendi anlattı. Yani şey diye konuşuluyor, bir sonraki e, pandeminin gıda kökenli olabileceği ve aslında gıdalara erişememe üzerinden bir pandemi yaşayacağımız e, konuşuluyor. Bu, bu da belki biraz daha gündemimize almamız gerekecek. Önümüzdeki sene belki daha detaylı konuşacağımız bir konu olabilir. Ee, sanırım bunlar. Peki senin aslında en dikkatini çeken neydi Serdar? Onu sorabilir miyim?
Ya hepsini tabii elimden geldiğince takip etmeye çalıştım. Bir yandan sahne arkasındaki trafiği de e, bu ön tarafa yansıtmadan yönetmeye çalıştığımdan dolayı e, e, çok e, tabii baştan sona izleyemedim ama bende böyle ilham olarak tetiklediği birçok e, ilginç şey oldu. Mesela hani demin senin de bahsettiğin gibi yani eğitim dediğimiz şey genellikle ihtiyaçlara karşılık vermek üzere zamanla demlenerek pişen, e, yavaş yavaş olgunlaşan bir kavram ama e, ben özellikle mesela Türkiye'de uzun zaman bu beyaz yakaya yönelik e, ağırlığını arttıran eğitim sisteminin özellikle yeni koşullarda biraz daha fazla o unuttuğumuz, hakir gördüğümüz, hor gördüğümüz ve bir anlamda aslında hayatımızdan çıkardığımız meslek liselerini, meslek kazandıran organizasyonları yeniden gündeme getireceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bir yandan tabii sizin gibi kurumların, yani sürekli olarak daha yaratıcı, daha parlak, daha üretken zihinlerle o, o, o onları kendine sermaye eden, onları müşterilerine pazarlayan kurumların Yeni yetkinlik setleri ne olacak onu sürekli düşünüp durdum.
Evet.
Yani bu, yani ne bileyim işte demin benim verdiğim örneği düşün. Yani iyi ChatGPT kullanan birinin kriteri ne? Bunun bir lisansı yok, karnesi yok, bir şeyi yok, sertifikası yok.
Doğru.
Böyle bir sürü bilinmezliklerle dolu bir dünyadayız ve e, hani bir yandan da e, küreselleşmenin acaba sonunun gelip gelmediğini düşünüyoruz. Yani şu ana kadar dünyanın her noktasını, her sektörünü, her ham maddesini, her üreticisini birbirine bağlamak üzere kuru, yarışan dünya bugün birbirinden kopup duvarlar örmeye, mayınlar döşemeye, birbirini bırakmaya, işte geldiği yere itelemeye çalışan bir yapıda hem zihnen hem de şeklen.
Evet.
Bütün bu tabii kutuplaşmış düzen içerisinde giderek daha zor iş yapma koşulları, enflasyon baskısının işte biraz önceki sunumda da bahsedildiği gibi dünyanın her yerinde kendini gösterdiği, büyük bir belirsizliğin hem mesleki anlamda hem yaşam anlamında göründüğü ve özellikle hani bu salonda ağırlığını oluşturan genç kesimin e, hayattaki o depresif hali. Yani şu ana kadar bütün kuşaklar bir önceki kuşaktan aldığı bayrağı daha ileriye taşıdı. İlk defa tarihte, insanlık tarihinde bu salondaki kuşak e, bayrağı e, çok geriden devralıyor ve tekrar aynı yere taşıyabilecek mi?
Evet. Umutsuzlar.
Öyle bir belirsizlik var.
Doğru.
İşte bence bu tip e, buluşmalar, bu tip arayışlar, çabalar e, bu rehberlik etme adına kıymetli. En azından e, bu konudaki yetkin insanların uğraşları ve fikirleriyle bir yol haritası çıkarıyor.
Evet.
O yüzden kıymetli.
Aynen. Fikir ediniyoruz, kendimize ilham alıyoruz ve inşallah belki çıkış noktaları bulacağız hep beraber. Ee, günün son konuşmasını geçmek için sen arzu eder misin Mikail Bey'i duyurmayı?
Tabii ki. Tabii ki efendim, e, bizlere eşlik etmek üzere kapanış konuşmalarında e, etkinliğimizin e, ana sponsorlarından e, SOCAR'ın temsilcisi e, Türkiye İletişim ve Kamu İlişkileri Başkanı Sayın Mikayil Yusifov'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ee, öncelikle bugün bizlerle olduğunuz için, bugün eşlik ettiğiniz için siz değerli katılımcılara teşekkür etmek istiyorum. Ee, çok keyifliydi. Serdar'ın da söylediği gibi hepimizi hem düşündürdü hem de belki önümüzdeki dönem için çıkış yolları bulacak ilhamlar verdi bize bu sohbetler, profesyonellerin görüşleri. Ee, ve bugün şimdi sizle de sohbet edeceğim ama şunu da ben altını çizmek istiyorum. SOCAR'la yaklaşık biz yedi yıldır e, çalışıyoruz. Sizlerle yedi yıldır farklı pozisyonlarda bir arada iş yapma fırsatı bulduk.
Doğru.
Ve e, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, SOCAR Türkiye'nin e, En büyük yabancı yatırımcısı. Halbuki kardeş ülkemiz Azerbaycan.
Biz yaban, yabancı demiyoruz.
Aynen ama tabir olarak kullanmak gerekirse dış yatırımcı kategorisinde, evet doğru söylüyorsunuz.
Dış dış yatırımcı diyoruz. Evet.
Bir numaralı, hatta dün de yeni bir açıklamanız var. Sonra ona da değineceksiniz biliyorum.
Doğru.
Onun için aslında hem SOCAR ailesine hem de sizin nezdinizde tüm SOCAR ekibine bugün bizimle olduğu için teşekkür ediyorum. Şimdi yoğun bir gündem vardı Mikail Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, siz bugün bizle olduğunuz beş başlığı dinleme şansınız oldu. Daha önce de zaten sohbet etmiştik.
Evet.
En çok aklınızda kalan, sizi etkileyen mesaj e, ne oldu?
Ee, Burcu Hanım, öncelikle teşekkür ederim hem davet için hem böyle güzel etkinlik için. Ben açıkçası böyle etkinlikleri çok seviyorum. Yani normal şartlarda sabah gelirim, akşama kadar dinlerim. Çünkü hep o bugünkü konulardan da biri o tek düzeneliğin de dışına çıkıyorsun.
Hı hı.
Aa, yeni şeyler öğreniyoruz, konfor alanımızdan çıkıyoruz, farklı fikirler duyuyoruz. Bazen hepsi bizim fikrimize, aklımıza yatmıyor. Bazen seviyoruz, bazen kafamızda bir böyle bir ışık oluşuyor, böyle aa bunu daha önce hiç düşünmemiştim diyebiliyoruz. Ee, ve ayrıca tabii ki bu bizim ilk sponsorluğumuz ve katılımımız bu etkinliğe. İlk de bundan bahsettiğinde Toygun Bey, ben dedim memnuniyetle ve çok kısa bir süre içerisinde hani burayla ilgili böyle bir katılımla ilgili karar herhalde belki şirket tarihimizde en hızlı katılalım dediğimiz etkinliklerden bir tanesi oldu.
En hızlı karar. <laughs> Sağ olun.
Ee, ve tabii ki T B W A ile çalışmak bizim için de büyük zevk, uzun sene oldu, uzun süre oldu. SOCAR Türkiye için de bence böyle bir büyük markayla, önemli markayla çalışmak bizim için de büyük, önemli bir adım. Ee, güzel e, böyle bir şey verdiniz. Hani ne, ben açıkçası böyle ilk üçünde buradaydım, bizzat fiziksel buradaydım, dinledim hepsini ve hepsiyle ilgili aslında insanın aklında bir fikir var.
Evet, evet.
Ee, yani işte o sağlıkla ilgili olan kısım mesela çok gerçekten de muazzam. Hem burada konuşulanlar hem e, Toygun Bey'in Ipsos'la beraber anlattığı notlar ve biz aslında bunları konuşurken e, yani bir hayatımıza da bir, bir anlamda dokunuyoruz. Yani diyoruz ki ya biz bunu hayatımızın neresinde nasıl hissediyoruz?
Tabii.
Bu bizim e, hayatımızın neresinde bizi nasıl yönlendiriyor? Veya mesela e, açık seçik e, konu mesela. Mesela benim hep onu açıkçası biraz daha ben kafamda öyle bir tabirle kullanmıyordum ama yani genelde Türk toplumunda, bu toplumda hani böyle birisinin bireysel bir şeyini sormak ayıptı.
Ekonomi.
Hala öyle ama bunun daha farklı metotları çıktı.
Tabii.
İşte mesela kira sorarak insanların gelirini kafasında hesaplayan tipler var. Mesela şu kadar şunu <laughs> veriyorsa demek ki şu kadar kazanıyor. Belki direkt kazancını soramıyor ama işte e, bu aşılardan. Diğer tarafta mesela iklimle ilgili çok güzel orada e, Toygun Bey hareketlilik demiş. Genelde böyle iklim değişikliği falan konuşuyoruz. Biz de bir enerji şirketi olarak bizim de hassas hassasiyetle yaklaştığımız bir konu ve hareketlilik gerçekten önemli. Yani İnsanları hem pozitif hem negatif anlamda bu iklim, çevre olayları değiştiriyor ama iklim hareketliliğinin sadece de hani bu climate change, hani iklim değişiyor tarafına değil de onun bir hem sosyal tarafına hem yönetişim tarafına da dikkat etmek gerekiyor. İnsanların hani iklimle, sürdürülebilirlikle konuştuğumuzda da böyle bir kutuların içine koymamak açısından da bence bu hareketlilik gerçekten önemli. İşte tek düzenelik var. Mesela onları o, o, o konu var.
Evet, aslında ona değinecektim. Orada sizin
Mesela o gerçekten bizim gibi mesela büyük şirketlere baktığınızda belki dışarıdan bazıları diyor ki orada sistemler oturmuştur, çok her şey bayağı fixtir. İşte orada karar vermek, kreativite çok e, limitlidir ama aslında böyle değil. Aslında belki de büyük şirketlerin diğer küçük şirketlerden birçok anlamda hata yapma payları da biraz daha yüksek olduğu için, en azından içeride absorbe edebildikleri için hani bu gelecekte iş hayatında da olabilir insanların karar vermesi için. Büyük şirketlerde hataları bir şekilde belki de kapatabiliyorsunuz. Sebepten belki bir anlamda da tek düzeneliğin de dışına çıkılıyor. Yani içerideki mutfak geniş olduğu için orada bunu birkaç kere deneme, farklı bir şekilde şansını deneme fırsatları çıkıyor. Yani bunların her biriyle ilgili açıkçası dediğim gibi yani özellikle ben her bir konu konuşulurken mesela bak ben bunu böyle düşünüyordum. Demek ki başka insanlar da böyle düşünüyorlar.
Hı hı.
Demek ki ortak bir bir şeyde buluşabiliyoruz diyebiliyoruz yani.
Peki iki bin yirmi beş için bir öngörüde bulunsanız hangi trendler öne çıkacak? Pazarlama dünyasında hangi trendler etkileyecek? Tabii bunları da şimdi konuştuk. Belki bunları da düşünerek neler öngörürsünüz?
Evet, evet, evet. Yani genelde herkes işte yapay zeka diyor, bu konuları konuşuyor. Tabii biz bir, ben bir B iki B şirketin hani iletişiminden sorumlu olduğum için bana belki biraz bir B iki C ile karşılaştırmak daha kolay olabilir. Hani birisi sizin işte e, keyfiniz yerinde diyebilir. Hani müşterilerle çok e, direkt temasta olmadığımız için. Ama tabii ki yani yapay zeka artık bir e, must yani bir şey. Yani bunu artık kullanmayan bir ayıp. Yani kullanmamak ayıp. Kullanmayanlar için bir eksi yazıyor. Çünkü inanılmaz muazzam bir hız kazandırıyor. İnanılmaz bir çeviklik kazandırıyor. Ve bazen düşünmediklerimizi düşünüyoruz. Yani bence bunu markalar açıkçası daha farklı kreativiteler için de kullanabilirler. Çok samimiyetle söyleyeyim, ben bunu arkadaşlarıma da anlatıyorum. Benim kızımı e, akşam uyurken hep benden bir hikaye istiyor. İşte mesela bir baba diyor bir şey anlat.
Hmm.
E, ben anlatıyordum açıkçası bir yaratıcılık e, limitim belli bir yerden sonra tükendi. Ya tekrara giriyordum. O da çocuklar da hatırlıyorlar. Diyor ki ya bunu anlatmıştın. Diyorum ya işte tamam işte ne bileyim bir köpeğimiz var ufak evde. İşte onu katıyorum bazen hikayeye. Bir yerden sonra tükendim. Bir gün dedim ki ya ben bunu ChatGPT'ye yazayım. Dedim ki işte komut yani çok basit yani orada da komutu doğru yazmak. Dedim on yaşında kızım var. İşte bedtime story oluştur. İşte hem educational olsun, öğretsin, hem fun olsun, hem de işte onun köpeğini çok seviyor. Köpeği de olayın içine kat mutlaka. Ee, ve mesela ne bileyim neyle ilgili oluyor? İşte bir de oğlum var, ufak biraz ondan. Genelde tartışıyorlar böyle işte yaş şeyleri de geldi. İşte mesela ne bileyim bir gün işte oğluma bir şeyler yapıyor. Şimdi direkt söyleyince de kız çocuk bozuluyor biraz. Ee, diyorum ki mesela işte bugün kardeşiyle kavga etti. Biraz da ki işte kardeş çok önemlidir falan, biraz ona da öğret.
Olaylar üzerine.
Ya inanılmaz ve diyorum ki on dakika anlatacak şekilde olsun. Yani inanılmaz bir hikaye oluşturuyor ve ben okurken bile çocuk değilim ama inanılmaz eğleniyorum. Mesela dün akşam işte odasında tek başına uyumuyor, karanlık diyor. İşte onunla ilgili bir böyle uyku perisi geldi, işte ormana gittiler, köpek oradan konuşmaya başladı. Alex bizim köpeğin ismi. İşte Alex konuşmaya başladı falan dedim ya vallahi yani hayatta mümkünatı yok öyle bir şey yani ben hayal edemezdim. Ve gerçek
Mikail Bey, bunları bari kitaba dökün, siz yayınlayın.
Valla yani bir, bir şey düşünüyorum açıkçası. Böyle bir bizim bir arkadaş var Bakü'de. O dedi ki bir YouTube'da bir tane e, bizde şey biraz az mesela çocuklara yönelik işte ne bileyim hani bir şarkılar, sözler, bir böyle kitaplar.
Hmm.
Böyle bir şey yapalım dedim. E, inanılmaz bir fikir hakikaten. Yani on dakika diyorsun on dakikalık, yedi dakika ve sonda da mesela hep soruyorum ne öğrendin?
Çok güzel. Müthiş.
Çocuk hemen tabii oradan anlıyor benim ona bir mesaj vermek istediğimi. Ha diyor tamam okey. Mutlu da oluyor. Ben de mutlu oluyorum açıkçası ve gerçekten muazzam bir şey ve bunu, bence bunu markalar da kullanması lazım.
Evet, hayatımıza böyle böyle daha çok girecek.
Yani bu çünkü yani bizim biz mesela geçen e, ajansınızla beraber bir toplantı yaptık.
Evet. Evet.
Bir işte yapay zekayı A I kullanarak şirketle ilgili bir manifesto oluşturduk. Bakın arkadaşlar samimiyetle söyleyeyim. Yani benim inanılmaz iyi bir ekibim var. Yani iletişim ekibim var. Geniş de bir ekibimiz var ve muazzam da bir ajansla çalışıyoruz. Ama bakın samimiyetle söylüyorum, bir hafta gelelim kapanalım bir yere, e, konuşalım, o manifesto metnini çıkarmamız çok zor olurdu o şekilde, o yazı tarzıyla.
Doğru.
Biz onu yarım günde yaptık. Yani biraz daha hatta böyle konuştuk, muhabbet ettik falan. Yani normal şartlarda, yani düşünün yani bir haftada olacak bir şey yarım günde, hatta biraz daha bastırsaydık iki üç saatte bile bitirirdik. Yani bence bunu markaların kullanması lazım. Yani trendler, e, trend dediğiniz şey de aslında markaların e, insanlara sundukları. Hani e, ve bunu markalar nasıl yaklaşıyorsa, bir belli bir senelerde bazı markalar konfor alanından çıkmak istiyorlar, anlatmak istiyorlar kendilerini. Bazen biraz daha geri durayım diyorlar. İşte o sene iki bin yirmi beş yılı dünyada da büyük değişiklikler olacak. Bu boşlukları, krizleri fırsata geçirmek, değiştirmek gerekiyor. O markalar böyle düşünen, hızlı düşünen markalar da ileri gidecekler.
Evet, çok güzel. Ben de aynen sizin gibi düşünüyorum. E, buna emek ayı-, ayı-, e, ayırıp, e, hi-, zaman ayırıp çalışmak lazım.
Kesinlikle.
Peki son olarak, e, dün de bir basın toplantısındaydınız biliyorum.
Evet.
Yine Türkiye yatırımlarınız devam ediyor.
Evet.
E, <clears throat> iki bin, markanızın iki bin yirmi beş planları, vizyonu ne yönde olacak?
Valla Burcu Hanım, bize şey gibi olacak biraz böyle pas verdiniz gol atacağım ama biz şu ana kadar bir on sekiz buçuk milyar dolar yatırım yaptık SOCAR olarak.
Pardon.
Büyük bir yatırım yani on altı senemiz bitti Türkiye'de. Dün de bir Büyük bir petrokimyada biz zaten petrokimya rafineri o alanda hani uzmanlaşmış bir şirketiz. Dün de o yedi milyar dolarlık bir yatırımla ilgili onun ilk ön mühendislik çalışmalarına başladığımızı anlattık ve o mühendislik çalışmaları yaklaşık bir sene, bir buçuk sene sürecek. O tamamlandıktan sonra da eğer ya, bir nihai yatırım kararı çıkarsa tabii ki oradaki şartlara, fizibilite çalışmalarına göre Türkiye'de işte zaten tek bir petrokimya üreticisi var. Petkim bizim hani ana hissedar olduğumuz şirket. Onun bir büyüğü ve daha gelişmiş yeni versiyonunu daha inşallah yapmış olacağız.
Çok büyük haber.
Yani öyle bir umuyoruz, bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizimle olduğunuz için, e, trendleri hem hayatınızda hem de markanızda uyguladığınız için İnşallah iyi bir iki bin yirmi beş olur ve bir sonraki Culture Next'te yeniden buluşuruz.
Çok sağ olun. Amin. Hepimize. Yani amacımız da zaten o büyük şirket olarak da Türkiye'de bizim çalışanlarımız, bizim beş bin altı yüz çalışanımız var. Çok spesifik bir, belki diyeceksiniz böyle bir yatırıma beş bin altı yüz az gibi gözükebilir ama hepsi e, skilled worker, yani hem beyaz yakamız hem mavi yakamız gerçekten de e, kendi alanında uzmanlaşmış.
Evet.
Özellikle petrokimyada Türkiye'de çok fazla hani bir tecrübe de olmadığı için e, alanında çok muazzam insanlar. Bizim de amacımız hem o insanları mutlu etmek, hem e, ülkeyi, onun cari açığını kapatmak, ekonomik bir fayda oluşturmak. Tabii onun yanında da bir de sosyal alanda bulunmak. Böyle etkinlikler de hem dinlemek için hem anlatmak için de güzel bir fırsat. Davet için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Mikail Bey.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sağ olun siz de.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sizleri de burada tutalım isterseniz. Değerli dostlarımız, Burcu Hanım buyurun, Mikail Bey buyurun.
Tamam. Teşekkürler.
Ee, böylelikle Culture Next iki bin yirmi beşin bu beş temasını ve oturumlarını tamamlamış bulunuyoruz. Böylece de özeti de yaptık. Operanın sonundaki şişman kadın olarak huzurlarınızda bulunuyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz bizlerle burada bulunduğunuz için. Ee, SOCAR'a ve Türk Hava Yolları'na çok teşekkür ediyoruz. Oksijen Gazetesi ve Ipsos işbirliğiyle T B W A ile birlikte hazırladık. Seneye yepyeni trendlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Serdar'cığım teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Buyurun.